Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir Funko tanıtım videosu olacak. Şimdi önde gördüğünüz üzüntüyü daha önceden yapmıştım ama aynı seri olduğu için koyuyorum. Normalde bunlar aşırı aşırı nadir. Bunları bulduğum için bile mutluyum ama tek bende olmayan öfke oldu. Ve öfke o kadar bulmak istiyorum ki. Yani ama hiçbir yerde yok. O biraz üzücü. Aradım yani yok. Yurt dışına baktım yok. Yurt dışı sitelerine. Bu yüzden böyle kaldı. Umarım bir gün karşıma çıkar da alırım. Seti tamamlamış olurum. Üzüntü videosunu çekmiştim. Ve endişe, yani fear şurada sağda olan, bilmeyenler için söylüyorum ama izleyenlerin çoğu biliyordur zaten. Böyle o uzun zamandır vardı. Ve şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Ben onu aldığımda kutusu hafif hasarlı olduğu için, çünkü sıfır olarak almıştım. Üzülmüştüm. Niye böyle kutusu falan diye. Ama şu an bakınca diyebiliyorum ki en iyi kutu durumu olan figürüm bunlar arasında. Ve bu biraz komik. Neyse. Şimdi ilk başta kutularını tanıtayım tabii. Bunu göstermiştim ama yine çok az göstermek istiyorum. Üzüntüyü sevmeyen olmamalı. Çok ikonik ve harika bir karakter. Ve çok da ağır. Bu serinin Funko'ları biraz ağır. Onu kenara alıyorum çünkü kutuları şimdi tanıtacağım. Oh. Kamerası. Üstten başlayayım. Bing Bong. Hangi dost oyun sever? Bing Bong, Bing Bong. Çok harika bir karakter. Funko'sunun olduğunu görünce nasıl şok oldum ve hemen aldım. Uzun zamandır Funko videoları çekmiyorum bu arada. Çünkü genellikle Esrar Kasaba izleniyor. Yani genel olarak video çekemiyorum. O yüzden çektiklerim en azından Esrar Kasaba olsun diyorum. Eğer üşenmezsem ve zaman bulursam bir sürü Funko gelecek. Zamanında aldığım. Böyle. Çok tatlı ya. Harika olmuş şu vücuduna, o ceketine iliklediği toka mı nasıl desem işte, papyonu, ondan sonra ceketinin detayları, hortumundaki kalp tarzı şeyi, gözleri falan. Böyle yani. Kutu gördüğünüz gibi fena. Aldığımda böyle değildi aslında. Açıkçası sıfır bile diyebilirdim ama satıcı güzel paketlemediği için ciddi hasar almış. Ki uyguna da aldım. Fiyat söylemeyeceğim şimdi. Çünkü aşırı nadir arkadaşlar. Yurt dışında <laughs> 60 dolara falan satılıyor. Bu kutusu hasarlı ama bence minimum bir 40 dolara gider bu da diye düşünüyorum ki ileriki zamanlarda daha da pahalı olur. Öyle kutu altını da göstereyim isteyenler için.
Şimdi bunu da kenara alıyorum. Ve Neşe'yle gidelim. Bence Neşe'yi sevmeyen olabilir. Karakter analizi de yapacağım yani. Onun hakkında da bahsedeceğim. Niye böyle duruyor kutu? Açıdan dolayı kutu biraz yamuk duruyor. O yüzden böyle açıyı değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Evet. Neşe'yi sevmeyen olabilir. Çünkü biraz hafif, egoist bir karakter ve gerçekten üzüntüyü zamanında bayağı üzüyor. E, dolaylı yapmıyor ama filmi izleyen herkes de anlamıştır bunu. Ama ben iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi sevmeyen olabilir. Mesela üzüntü çok masum. Bence onu sevmeyen yoktur ama Neşe'yi sevmeyen olabilir. Bunun kutusu çok fena, felaket durumda. Gördüğünüz gibi üzerinde renk kayması var. Bir su falan dökülmüş ya da zamanla yağmur falan yağmış da rengi solmuş. Biraz korkutmadı açıkçası da. Yani kahvedir en kötü diye umuyorum. Neyse, buna çok girmeyeceğim. Kutusu dediğim gibi çok felaket durumda. Ama bu serinin Funko'ları çok nadir yani. Gördüğünüz gibi öfke ya. Hiçbir yerde bulamıyorum. Hepsi var, o yok. Bu beni aşırı üzüyor. Ya Bing Bong'u bile buldum. O kadar nadir ama onu bulamadım. Kutu altı böyle. 12,5 euro yazıyor bu arada. Bu ne kadar ediyor? Şu an için bir matematiğim gitti. 200 falan ediyor yaklaşık sanırım. Euro'dan da çok emin olamadığım için pek bir şey yapamadım. Fakat zamanında Euro bayağı önceden aldığını söylemişti satıcı. 4 iken alsa 50 bile zor eder. Yani 4'ten düşük de olmuş olabilir. Önceden aldığını söylemişti. Gerçekten inanılmaz bir durum yani. Ama ben şu an için aşırı uygun bir fiyata aldım. Ve umarım çok zor bir durumum olmadığı sürece bazen istediklerim falan oluyor. Satmak zorunda kalıyorum Funko'larımı. Satmak zorunda kalmam. Şimdi gelelim Tiksinti'ye. Bence Tiksinti asıl biraz egoist. Çünkü yapısı öyle. Yapısı olarak tiksiniyor yani. Ama ben Tiksinti'yi de seviyorum. Bu serideki her karakterin yeri ayrı bende ve seviyorum. O yüzden ya bu arada video çok uzadı. O yüzden aşırı konuşmamaya çalışacağım. Öyle yani. Tiksinti'yi de çok seven var. Kıyafeti harika. Şu desenlere bakar mısınız yani? Yüzü falan da çok iyi. Ayakkabısı, fuları, her şeyi çok iyi yapmışlar. Eski Funko'ların iyi tarafı bu. Bu da aynı fiyat. Yani düşünsenize 50 liraya Funko alıyorsunuz. 50 lira olsa bu kutusuz, kırık bir şekilde 50 liraya şu an anında alınır. Neyse, çok konuşmak istemiyorum. Bu beni üzüyor.
Bunun kutu durumu nispeten daha iyi. Bunu da yine Bing Bong ve Neşe ile aynı satıcıdan almıştım. Sadece endişeyle üzüntü farklı kişilerden. Aynı kişi değil bu arada. Üzüntüyle endişe ikisi de farklı kişilerden. Bu Tiksinti, Bing Bong ve Neşe aynı kişilerden. Böyle yani. Şöyle kutusu hafif hasarlı. Hafif demeyeyim, bayağı hasarlı aslında. Size çok hafif gözüküyor. Ama şimdi bakınca hafif gibi ya. Üst kısmı biraz kötü sadece. Böyle yamuk. Aynen alt kısmı falan bayağı iyi. Ufak hasarları var yani. Evet, şimdi gelelim son figüre, endişeye. Ya tüm hepsi kendi karakterini yansıttığı için ismini şey gelebilir ama bu bayağı endişeli yani. Çünkü zaten görevi yok. Duygu bunlar yani. Filmi izlemişsinizdir. Bu yüzden izliyorsunuzdur videomu. İzlemediyseniz, bakmak istediyseniz de söyleyeyim zaten. İsmi gibi bunlar insanın aklında olan işte duygular, ana duygular. Bing Bong sadece ara bir karakter filmden. Onu da mutlaka izleyin, o yüzden ne olduğunu söylemeyeceğim. Kutu durumu gördüğünüz gibi nispeten daha iyi, sadece şu köşelerde bir aşınma var. Ama yine sıfır olarak aldığım bir figürün böyle gelmesi üzücü. Ve aynı zamanda ben bunu ucuza aldım sanıyordum. Ondan sonra aldıktan belli bir süre sonra kontrol ettim ve hiç ucuza almadığımı gördüm. Kodu kapalı ama %100 orijinal olan bir yerden aldığım için hiç umurumda bile olmadı. İkinci el almadım dediğim gibi. Ve çakma olmasına imkan yok. Amazon'dan aldım yani, yerde söyleyeyim. O yüzden güvenilir. Amazon gönderiyordu bu arada. Amazon dışı bir yerde değildi. Öyle. Şimdi arkadaşlar tek tek tanıtmak zor olacak. Ben hepsini kutusundan çıkarıp figürleri olarak koyayım. Biraz tanıtayım. Sonra da videoyu zaten bitirmiş olacağım. Aynı zamanda çok önemli bir detay değil ama normalde bu Funko'ların kapatma yerinde klips olur arkadaşlar şuralarda. Bunlar da hiçbirinde yok. Öfke bende yok, o yüzden bir şey diyemiyorum ama biraz garip geldi. Niye böyle? Normalde de böyle. Yani hiçbirinde yok. Öyle yani. Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım. Yatay tutamıyorum çünkü videoyu dik başladım. Ve bunu yaptıktan sonra yani dik tuttuktan sonra yatay tutarsam kafayı yiyor video. Değişik oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Tek tek kaydırarak tanıtacağım şimdi. Çok konuştum, o yüzden aşırı uzatmamak için sadece tanıtacağım. Evet. Şimdi endişe çok hafif bir figür. Ve aşırı da küçük. Zaten görebilirsiniz. Kafası falan minnacık. Ben bu kadar küçük olacağını tahmin etmemiştim. Ayakları da böyle yani. Pantolonu kadar bir şey. Şu diğer figürlere bakarsanız bakın ne kadar kocaman ayakları var. Hatta Tiksinti'nin ayakkabıdan kocaman bir ayağı var. Bing Bong zaten kocaman. Üzüntü'nün de ayakları minnacık demeyeyim de kocaman. Terlikten dolayı ama vücudu büyük olduğu için küçük durmuş. Yani öyle.
Bunun böyle bu kadar küçük olması biraz şaşırttı. Papyonu var. Elleri böyle. Kaşları havada. Böyle bir tutamcık saçı var. Onu da yapmışlar. Pantolonu böyle desenli bir şekilde. Böyle yani. Şimdi gelelim Tiksinti'ye. Tiksinti'nin yüzü çok hafif lekeli. Eski bir figür zaten. Ben çok takmıyorum. Şimdi odaklayınca göreceksiniz. Şu alt kısım gördüğünüz gibi. Ve bu kadar koyu değil. Işıktan öyle duruyor. Yüzü biraz daha açık. Çok az daha açık. Böyle. Ayağı bayağı bir büyük nispeten diğerlerine göre. Ellerini böyle sarmış birbirine. Fuları var. Kıyafet detayı harika. Arkasında da var aynı şekilde detay. Böyle. Saçlarını da böyle kıvırmışlar. Bayağı harika bir Funko olmuş yani. Bu arada hiçbirinin standı yok. Ayakları büyük ve işte yani doğru durdukları için. Evet, şimdi Neşe'ye gelelim. Neşe mükemmel bir Funko. Yine bayağı bir ağır. Bing Bong kadar değil çünkü Bing Bong kocaman. Çok tatlı bir Funko. Kutusu kötü ama figürüne nispeten ayağının altında biraz bir şeyler var. Eskiler yani. O yüzden çok şey yapamayız. Bir de ikinci el aldım. Sıfır da alamam. Çünkü bunlar Vaulted arkadaşlar. Vaulted üretilmiş sonra her zaman anında Vaulted almıyor da Vaulted yeni üretilmeyecek demek ve bunlar ilk çıktığından beri Vaulted olmuş. Yani yeni üretimleri yok. O yüzden nadirler. Şimdi gelelim mükemmel Bing Bong'a. Şimdi biraz tutayım. Kocaman ya, kameraya sığmıyor. Harika bir Funko. Elleri, kıyafetinin detayı, böyle bacaklarının pantolon, ayaklarının kocamanlığı. Ya görüyorsunuz vücudunu anca taşıyor zaten. Bayağı ağır elimde, biraz zor tutuyorum. Şöyle. Cebi, eli, düğme var burada. Kuyruğu, her şeyle muazzam bir Funko. Ben o yüzden aşırı bayılıyorum yani. Geri tutalım. Evet, gelelim en harika karaktere, Üzüntü. Benim favorim olabilir. Neşe de favorim. Bing Bong'u da. Yani hangisini seçeceğim bilmiyorum. Üzüntü gerçekten en sevdiğim olabilir. Gözlüğü mükemmel bir imaj katmış ona. Filmde de bunu görüyoruz zaten. Bu Funko özel bir şey değil bu arada. Sadece öylesine söylemek istedim. Kazağının detayları, kendisi harika. Keşke kutusu da olsaydı ama yok. Çünkü kutusuz buldum ama bayağı uyguna bulmuştum bu yüzden.
Zamanında aldım yine. Hepsinden daha eski. Belki endişe biraz daha şey olabilir. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Çok uzattığım için başlangıçta devam ettirmeyeceğim. Video bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.